Merhaba arkadaşlar. Sabah saatlerinde daha Ekrem İmamoğlu herhalde tutuklanmadı. Burada pazar günü, herhalde yirmi dört Mart bugün. Ee, ama e, tutuklanır. Ee, ama programda ben aslında C H P'nin sorunu hakkında bahsetmek istedim. C H P'nin gerçek sorunu nedir? Neden bu durumlara kadar geldik? Şimdi öncelikle biraz hemen geriye gidelim. Öncelikle dava konularına bakalım. Bir tanesi diploma. Burada diplomadan dolayı Cumhurbaşkanlığı önünün kesilmesi var. Başka şey, belediye başkanlığı ilgili bir sorun yok. O yüzden dolayı asıl e, ses çıkıyor, asıl muhabbet Cumhurbaşkanı da ol-, olamayacak diye. Şimdi yönetmeliklere baktığınız zaman pek orada Ekrem İmamoğlu'nun yırtabileceği bir durum yok açıkçası. Orada yönetmelikler var, kesin tarihler var. Hani yıllar sonra dahi açılsa sonuçta ortada bir usulsüzlük var. Bunlara baktığınız zaman burada karar alınması çok daha kolay. Pek de herkese itiraz yolu bırakmayacak şekilde kolay hatta. Bunu geçelim. Bu başka bir sorun ama diğer sorunlar çok daha önemli. Burada üç tane temel sorun var. Onlardan bir tanesi şu. C H P'nin kent uzlaşısı. Burada iki bin yirmi iki seçimlerinde belediye başkanlığı seçiminde özellikle İstanbul'larda ve diğer şehirlerde C H P'nin H D P ile yaptığı veya bir anlamda aslında P K K ile yaptığı kent uzlaşısı. Bu çok ciddi bir sorun. Çünkü buradaki noktalara göre C H P, C H P'nin içerisine H D P'li veya P K K'ya yakın olan isimleri alıp belediye başkanlığına veya il meclis üyeliklerine seçilmesi söz konusuydu. Ben bir C H P olarak buna her zaman karşıydım. Bence bu çok yanlıştı. Ve, e, konuşulan bir olaydı. Özellikle, e, çok konuşuldu. Bu çok konuşulması, e, bunu AK Partililer bir yere not ettiler ve zamanı geldiğinde kullanıyorlar. E, İkincisi ise, e, seçimler. Yani Özgür Özel'in tekrar, yani ilk defa, e, C H P başkanı seçildiği ha, C H P, e, kurultayı. Bu kurultayda, e, söylenen şu ki Özgür Özel ve arkadaşları ve İmamoğlu dahil olmak üzere, e, delegelerin oyları satın alındı. Şimdi bu çok ciddi bir suçlama baktığınız zaman ve bu özellikle Kemal Kılıçdaroğlu ve taraftarları tarafından çok sıkça dile getirilen bir konu idi. Ee, ve bunu AK Parti yine bir yere not etti ve bunu beklemeye aldılar. Üçüncü konuda, e, Ekrem İmamoğlu'nun ve yakın arkadaşlarının mal varlıklarının incelenmesi. Bu da özellikle yine Kemal Kılıçdaroğlu ve ona ve Ekrem, şey, Özgür Özel'e, Ekrem İmamoğlu'na muhalefet olan insanların dillendirdiği konular. Bunların üçünün toplamı AK Parti'ye yaradı ve AK Parti bunları kabul edin etmeyin güzelce kullandı.
Peki şimdi kullanması kullanmaması çok önemli değil aslında benim açımdan. Burada başka bir şey ortaya çıkıyor, o da şu. C H P'deki gerçek sorun liderlik sorunu. Ve gerçek sorun o. Çünkü baktığınız zaman C H P içerisinde gerçek liderlik olmadığından dolayı, yani elini yumruğu vurup da tamam arkadaşlar seçim bitti, bilmem ne bitti, o bitti, bu bitti. Artık tek bir birliğiz, tek bir varlığız, hep birlikte çalışacağız olayının gerçekleşmediği sürece C H P kendi içerisinde kavga etmeye mahkum. Ve bunu yaptıkça da muhalefet olarak kendi rakiplerine, özellikle A K Parti'ye ve M H P'ye çok ciddi şekilde ne veriyor? Koz veriyor. İşte C H P'deki gerçek sorun bu. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama C H P'de gerçek bir lider süreci olmadığı sürece AK Parti'yi bırakın. Yani sallamak yenemeyiz dahi.